Hayır. Görüşürüz dedim.
Kahramanca bu toprakları korumaya, ülkemizi muasır medeniyetler seviyesine hep birlikte çıkaracağız. Türkiye'nin yükselişine hiç kimse engel olamayacak. Geçeceğinizi mi zannettiniz? Şehitler köprüsünü geçeceğinizi mi zannettiniz?
Ülkemizin işgalini önleyen, geleceğimizi aydınlatan aziz şehitlerimizin isimlerini buradan okuyacağız. Ve onları rahmet, Ahmet Kara, Ahmet Kocabay, Ahmet Oruç,
Vur emrini verenle vurulan anne ve babasıyla aynı fotoğrafta. on beş Temmuz darbe girişiminin seyrini değiştiren, darbeye karşı direnişin temsili haline gelen, Özel Kuvvetler Komutanı Zekai Aksakallı'nın emrine sonunda şehadet olduğunu bilerek itaat eden, Özel Kuvvetler Komutanlığı'nı ele geçirmek isteyen darbeci Tuğgeneral Semih Terzi'yi gözünü kırpmadan, alnının çatından öldürerek darbenin engellenmesinde büyük rol oynayan, olay yerinde darbeci askerler tarafından defalarca kurşunlanarak şehit olan Astsubay Kıdemli Başçavuş Ömer Halis Demir, Ömer Halis Demir, Ömer Halis Demir burada, Ömer Halis Demir burada.
Şehitlerimizin emaneti kıymetli kardeşlerim, değerli gazi kardeşlerim, şehrimizin dört bir yanından on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'ne gelerek buradaki programa katılan sevgili İstanbullular, on beş Temmuz ihanet girişiminin birinci yıl dönümünde Türkiye'nin her köşesinde bir kez daha meydanları dolduran değerli vatandaşlarım.
Allah şehadetlerini kabul etsin.
Kuşlar.
Bedenler üstüne yığılsa taşlar, yığılsa taşlar.
Şehitler ölmez kardeş, şehitler ölmez sırdaş, şehitler ölmez.
Bedenler arkasında bu aziz vatan için kim şehit olmuşsa onlar, onların arkasında bizler inşallah. Bir yollar okuyalım. Allah şu dev, e, memlekete hizmet edenlerin yollarını açsın. Yollarımızı açsın inşallah.